Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine bir bölüm karşısındayız. Bugün sizlere köpek eğitme ve zombi falan eğitme, bir de e, evcilleştirmeyi göstereceğiz size. Çiftleştirme falan. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurası deniz çıktı da ben sizi hani daha güzel bir yere götüreyim. Bakın burası. Arkadaşlar ilk başta size köpeğin nasıl eğiteceğini göstereceğiz. Yanımda kardeşim var bu arada, hani bir tane e, köpek hangisiydi lan?
Köpek buydu.
Heh, bir tane köpek yumurtası alıyorsunuz.
Evet.
Bir tane de kemik alıyorsunuz. Bu ne adı? Tasma e, önümüz, bir sonraki bölümde tasmanın rengini, koyunun rengini, e, tasma yapmayı onları göstereceğim. Bir tane arkadaşlar köpeğimizi yaptık. Şöyle tam diye bir şey olacak. Bakın tasması da oldu, ne güzel. Lütfen. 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 Ne geliyor? Evet arkadaşlar, böyle göstereyim size daha yakından. Böyle tam bir şey çıkacak. Tutuyorsunuz. Tam'e tam'e tıkladığınızda evet, otur.
Bakın şimdi sizi sevdi.
Evet, sevdi sizi. Tasması falan oldu ya. Gel oğlum. Adını ne koysak? Bir de kedimiz var. Evet.
Kedi çok hızlı gidiyor da ya yapabilir miyiz onu da bilmiyoruz.
Çok hızlı koşuyor ya. Jaguar yapıyoruz da.
Bu balık değil, bu balık.
Evet, tamam. Kediyi böyle bir tane yapıyor. Ana kaçtı. Kaçıyor işte gördüğünüz gibi. Lan ne kaçıyorsun?
Üstünü kapat, öyle kaçmaz.
Kalk lan. Evet arkadaşlar, bir tane kedi yaptık.
Heh.
İçine girelim.
Vur ona, altta bir şey çıkar. Ona vur. Çıkmadı. Bende ama bazenleri oluyor.
Bir tane arkadaşlar. Heh, tame. Gene tame çıkıyor. Evet, siyah bir kedimiz oldu. Şimdi arkadaşlar e, sadece bu kadarını evcilleştirebiliyorsunuz. Tabi bu e, Build yedide on iki nokta birde oluyor, kedi falan var. Tavşan story modda olabilir. Story modu yükleyeceğim. E, onda da göstereceğim. E, bir de şimdi çiftleştirme yapalım.
Bir tane inek. Mantarlı inek. Başka mantarlı inek. Başka ne çiftleşti? Heh, koyun. Bir de koyun.
Bir tane domuz.
Şep.
Domuz.
Domuz oluyor muydu?
Evet.
He. Bir tane. Bunlara tabi e, havuç alalım bir tanesine.
Havuç. Havuç domuz yer.
Havuç. E, domuz havuç için. İnek için de şu ot ve attan lazım.
Şu.
Evet arkadaşlar. İlk domuzu yapalım hadi. Domuz.
Bazenleri böyle olmuyor.
Bakın arkadaşlar peşimden geliyor. Ne güzel ya. Of. Gel domuz. Domuzcuk. Lan yürü lan. Ne geliyorsun? Neyse onu öldürürler. Şöyle. Heh bunu. Bakın. Bir tane daha. Evet arkadaşlar. Lan büyük çık. Bakın peşimden geliyor. Bir aile oluşturduk yani. Bakın çiftleştiler. Gördüğünüz gibi yavrular oldu. Bir tane şimdi de koyundan. Koyun oluyor muydu ya?
Oluyordu. Koyun ben besliyorum ki.
Neyse onun yerine biz inek. Ölün lan. Lan bir rahat gelsin.
Köpekler onu vuruyor.
Küçükte olmuyor ya herhalde. Küçükte olmuyor ben.
Oluyor da ben küçükte yapıyorum. Ama
Bakın bastırdığınızda da bakın oldu. Yavruları filan oldu. Ee, o zaman koyunda da öyle olur. Bakın arkadaşlar, yavruları filan oldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi günler dilerim. Yorumlarınızı da beklerim. Unutmayın. İyi günler.